Merhabalar arkadaşlar. Kadın hastalıkları dersimizde doğum sonrası meme problemlerinde kalmıştık. Hemen oradan devam ediyoruz. Meme ucunun hassas bir organ oluşu doğum sonu meme problemlerinin tolere edilmesini güçleştirmektedir maalesef ki. Annenin veya sağlık personelinin elleri yıkamaması meme problemlerini hazırlayan etkenlerin en başında yer alır. Anne muhakkak emzirme öncesi ellerini yıkamalı, temiz ellerle memesine dokunmalıdır. Sağlık personeli de aynı şekilde eğer bebeği tutturmak için yardımcı oluyorsa muhakkak ellerini yıkamalıdır. Yeni doğanın çene kasları tam gelişmediğinden annesini güçlü bir şekilde ememez. Bu da memelerin tam boşalmayıp dolgunluk gelişmesine neden olur. Meme başı hassasiyeti ve yanlış emzirme tekniğinden meme başı çatlakları oluşmaktadır. Evet, maalesef ki hem hassasiyeti hem de yanlış emzirme. Bebeği emzirirken anne meme başının tamamını bebeğin ağzına vermeli. Eğer yanlış teknikle emzirirse meme başı çatlakları kaçınılmaz. Meme temizliğinin ya da bebekte ağız temizliğinin tam yapılmayışı meme sorunlarına yol açar. Karbonat, sabun gibi meme başı çatlaklarına yol açabilecek maddelerin kullanımı da kuruyarak daha hızlı meme bütünlüğünün bozulmasına yol açar. Doğum sonu meme problemlerinin görülmemesi için hemşire anneye erken belirtileri öğretmeli, böylece komplikasyon gelişmeden önlem alınması sağlanmalıdır. Meme uçlarındaki hassasiyet ve çatlamanın önlenmesi için doğumdan önce meme bakımına başlanmalıdır. Evet gençler, bu çok önemli. İlla ki emziriyor olmasına gerek yok. Doğumdan önce, doğuma son bir ay kala meme bakımına artık başlayabilir. Çünkü çoğu annede süt de gelmeye başlar. Eğer erken davranılırsa bir sıkıntı olmadan anneler bu süreci atlatabilir. Meme bakımında meme başına masaj yapılmalı. Her gün memeler yıkanıp kurulanıp nemlendirici sürülmelidir. Doğumdan sonra da meme uçlarının temiz ve kuru tutulması çatlak ve ağrıyı önlemek için yeterlidir. Evet, başlıyoruz oluşabilecek sorunlarla. İlk olarak memelerin aşırı dolgunlaşması, engorjman diyoruz. Süt üretiminin aktif olarak devam ettiği dönemlerde memeler sütle dolar. Bunu biliyoruz zaten. Anne emzirmeye hazırlanır. Doğumdan önce bile sütü gelmeye başlayan anneler var. Bu süt boşaltılamadığında dolgunlaşarak giderek artar. Haliyle süt üretimi devam ediyor çünkü. Bu dolgunlaşmaya süt kanallarından biri ya da birkaçının tıkanması da eklendiğinde bu dolgunlaşma annede çeşitli sorunlara neden olur. Evet, kanallarda herhangi bir tıkanıklık oluştuğunda giderek artmaya devam edecek ve annede çeşitli sorunlara, aşırı dolgunlaşmaya neden olacak. Belirti ve bulgulara bakarsak göğsün bir kısmında gergin lokal ısı artışı vardır. Hassas küçük kırmızı sahaların bu kısımdaki süt kanallarının tıkandığı düşün, düşündürmelidir.
Primiparlarda, primipar yani kimdir? İlk doğumunu yapan kadınlarda multiparlara oranla daha sık görülmektedir. Evet, multipar dediğimiz birden fazla doğum yapan kadın, primipar dediğimiz ilk doğumunu yapan kadın. Genellikle ilk doğumunu yapanlarda daha fazla görülmekte. Peki korunma ve tedavi? Kanal tıkanmasının tedavide temel prensibi memeleri boş tutmaktır. Bunun için de sık sık emzirmelidir anne bebeğini. Tıkanık olan meme önce verilirse bebek açken daha iyi boşalır. Bu önemli. Emzirme sonrası meme elle sağlarak boşaltılmalıdır. Memeler sütyenle desteklenmelidir. Analjezik tedavisi gerekebilir. Çok ciddi ağrı yaptığı zaman, çok ciddi orada lokal ısı artışı yaptığı zaman analjeziklerle de anneyi desteklemek gerekebilir. Analjezik biliyorsunuz ağrı kesici ilaçlar. Bandaj kanallara baskı uygulayacağından sakıncalıdır. Bandaj önermiyoruz. Evet, kanallara baskı istemiyoruz. Bizim burada istediğimiz tek şey süt boşaltılması, kanalların açılması. Ağrıyan dolgun bölgeye ılık bez yerleştirilir. Bu da işe yarayabiliyor. Belli aralıklarla ılık duş alması önerilir. Lokal soğuk uygulamada ağrının giderilmesinde yararlıdır. Evet, lokal olarak o bölgeye soğuk uygulama yapılması da iyi gelebilir. Emzirirken bebeğin her seferinde farklı açılarda tutulması tüm kanalların faaliyete katılmasını sağlar. Tıkanma tedavi edilmezse enfeksiyon gelişebilir. Evet, bu da maalesef ki enfeksiyonla sonuçlanabiliyor. Onun için çok dikkat etmek gerekir. Burada saydığım maddeler muhakkak anneye anlatılmalı, eğitim verilmelidir. Evet, bakın şöyle bir görselde gösterilmiş neler olabileceği, tıkalı, kana, tıkalı kanalda ne gibi belirti ve bulgular görülür, enfeksiyon olursa ne olur diye belirtmiş ve farkındaysanız memeyi de kırmızı bir şekilde orada lokal bir ateş varlığı, iltihap varlığı resmedilmiş. Mastit, meme dokusu enfeksiyonu. Doğum sonu memelerin iltihabına postpartum mastit denir. Enfeksiyon anne memesine ya kendi eliyle ya da personelin, az önce de dediğim gibi bebeği tutturan kişi kimse, ebe, hemşire, doktor, elinden ya da bebek odasında enfeksiyon bulaşmış bebek ile taşınır maalesef ki. Mastit meme iltihabı genellikle emzirme döneminin ilk haftalarında memenin tam boşalamayışından dolayı biriken ve bekleyen süt enfeksiyonu hızlandırır. Evet, az önce demiştik ya, primiparlarda daha çok görülür. İşte en önemli nedeni de bu belki. İlk başlarda çünkü kadınlar bebeklerini nasıl emzirmeleri gerektiğini bilmediği için bunu öğrendikçe bu sorunlar azalacaktır. Ama emzirme tekniğini bilmek, nasıl emzireceğini öğrenmek bu konuda çok önemli.
Mastit meme iltihabı genellikle emzirme döneminin ilk haftalarında memenin tam boşalamayışından dedik. Az önce söyledim bu maddeyi ve orada biriken süt enfeksiyonu hızlandırır dedim. Geçiyorum burayı. Meme başında sık sık emzirme ile oluşan çatlaktan mikropların girmesine yol açar ve memede enfeksiyon yapar. Evet, sık sık emzirme ile oluşan çatlak, yanlış emzirme ile desek daha doğru olur tabii ki. Önlenmesi için anne ve bakım veren kişinin el hijyenine dikkat etmesi çok çok önemli ve doğru emzirme tekniğini bilmesi önemlidir. Belirti ve bulgulara bakarsak hastada yüksek ateş, taşikardi, titreme, baş ağrısı, halsizlik, kırgınlık, meme üzerindeki kızarıklık, sertlik, sıcaklık artışı, hassasiyet, ağrı ve sızı vardır. Bakın görselde de görüyorsunuz mastitli bir meme. Tedavi ve bakımda ne yapmalı? Mastitte temel tedavi yatak istirahati ve göğsün boş tutulmasıdır. Yatak istirahati yüzüstü pozisyonda daha yararlı olacaktır. Etkilenmiş tarafa ılık, sıcak, hafif ıslak kompres uygulanır. Bu çok iyi gelecektir anneye. Emzirmeyi bırakmak gerekmez. Tam tersi sık sık emzirilmeli. Öncelikle etkilenmiş göğüsten başlanarak o göğsün boşaltılması sağlanmalıdır. Her emzirmeden sonra meme uçları ılık su ile yıkanmalı veya silinmelidir ve krem sürülmelidir. Hatta şu an artık günümüzde annenin sürdükten sonra bile rahatlıkla emzirebileceği bebeğe dokunmayan doğal kremler mevcut. İyi destekleyen sütyenler annenin rahat etmesini sağlar. Sütyen takmamak dolgunluk ve sarkma nedeniyle ağrının artmasına yol açacaktır. Evet, memelerin sarkmasına sebep olacağı için daha çok dolgunlaşmasını sağlar ve yine ağrıya sebep olur sütyen takmamak. Ağrı kesici ve buz kesesi gibi yardımcı önlemler de faydalı olabilir. Bu uygulamalar özellikle emzirme öncesi yapılmalıdır. Hem de boşaltılmasını hızlandırmış oluruz. Süt boşalmasının hızlanması için emzirme öncesi masaj faydalıdır. Evet, bunları da muhakkak annelere anlatmamız gerekir. Antibiyotikler düzenli kullanılmalı. İlaç kullanılmazsa meme apsesi meydana gelir ve apsenin boşaltılması gerekir. O yüzden hastalara bunlarla ilgili eğitimlerimizi muhakkak vermeliyiz. Evet gençler, bir sonraki dersimizde göğüs apsesi ile devam edelim. Lütfen videoları çok dikkatli dinleyerek özetlerinizi en güzel şekilde yazın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın.